İyi akşamlar Hazar Hanım.
İyi akşamlar, merhabalar, teşekkürler, iyiyiz.
Nasılsınız? Sinan Altıntaş hakkında Kıvanç Bey bir açıklama yaptı size tehdit ettiğine yönelik.
Evet ya, çok korkunç, çok üzüldüm.
Bir suç duyurusunda bulundunuz mu?
Bulunacağım, ben görmedim henüz.
Bir taciz var mı peki size karşı?
Lütfen canım. Ben rastlamadım ama bütün arkadaşlarımı taciz ediyor. İlgileneceğim, avukatımla konuştum yani.
Hı hı.
Çok üzgünüm böyle rahatsızlık verdiği için insanlara, benim adımı kullanarak.
Başka var mı peki sizi taciz eden insanlar?
Hayır ama bu ismi çok duyuyorum. Annemi babamı da taciz ediyor, ailemi de rahatsız ediyor. Avukatımla konuştum.
Hı hı. Peki son olarak Çağatay Bey'in de dün doğum gününü kutladınız. Neler söyleyeceksiniz, görüşünüz mü?
Evet, onu çok seviyorum. Çok çok sevdiğim bir arkadaşım.
Yeni filmi hakkında fikirleriniz var mı? Gördünüz mü? Siz de bir çöpçüyü canlandıracak kendisi.
Hayır, görmedim. Görmedim ama çok heyecanlıyım. Çok çok yetenekli, çok başarılı bir aktör.
Hı hı.
Burada da en iyisini yaptığına eminim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. İyi geceler.
İyi akşamlar.